Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Sevgili Seferli Güvercin ailesi, yine çok farklı bir konu. Tüm hayvan besleyen dostlarımızı ilgilendiren, tüm kümeslerde şu anda kullanılan, tüm kümesleri sarmış vaziyette kedi, köpek, tavuklarda dahil kullanımı başlamış olan, aslında çok büyük zararları olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz tüm kümes hayvanlarında, taklacı güvercinde, dönekte, süs güvercini vesaire tüm kümes hayvanlarında, kedi, köpek, bunun tarzında sincap vesaire tüm hayvanseverler için bence bu video çok büyük tecrübe içeriyor. Özellikle de hayatınız için çok önemli detaylar vereceğim. Hadi bakalım, siz de bekletmeden konumuza geçelim. Bugünkü konumuz insan antibiyotiklerinin ve insan ilaçlarının hayvanlarda kullanımı, kümes hayvanlarında kullanımı, normal kedi köpek hayvanlarında kullanımı, bunların zararları, bunları eğer biz kullanırsak kümesimizde, işte kedimizde, köpeğimizde ne gibi zararlar görebiliriz? Bunlarla ilgili size kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Sevgili dostlar, şimdi genelde bizim bu oyun kuşu ve güvercin besleyen abilerde, ablalarda genelde hep şöyle muhabbet vardır. Siz de duymuşsunuzdur. O diyor işte kuşum ishal, kanadı kalkmıyor falan. Ya oradan eczaneden git. İşte Nidazol var. İşte iç çiçekle ilgili işte Nidazol'u kullanırsın. Flajı var. Ondan sonra işte kuşta ne var? İşte ekolisi varsa işte Largopen kullan. Yok Augmentin al vesaire vesaire vesaire. Şimdi sevgili dostlar, öncelikle ben 13 yıl boyunca özel hastanelerde yönetici pozisyonunda çalıştım. 2 tane hastanenin grup müdürlüğünü yaptım. Doktorlarla sürekli işte yıllarımız geçti yani. Şimdi size bunlarla ilgili bir bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi siz kuşunuz hasta olduğunda hemen oradan bir mantar oldu kuşunuz ya da iç çiçek oldu. Siz gidiyorsunuz hemen Nidazol 500 alıyorsunuz. İşte onu kırıyorsunuz, yarısını veriyorsunuz. Bazısı suya katıyor vesaire vesaire. Şimdi bu mantar için siz bunu her seferinde veriyorsunuz. Kuş iyileşiyor bu arada. Bir seferinde çok iyi oluyor. Roket gibi oluyor. Yem yemesi artık doz fazla olduğu için kuş ne yapacağını şaşırıyor. Yani toprak mı yiyeyim? Hani ne yapayım? Hızlı hızlı yem yiyor. Belki karnım doyarsa kafam açılır. Çünkü normalde işte Hollanda vesairedeki bu güvercin ilaçlarını yapanlar, hani yıllardır bu sektörde olan büyük firmalar, hani kuşlarda, güvercinlerde bile işte 10 miligram, 15, 20, hayvanlarda işte 50 miligram falan. Sen 500 miligram Nidazol'u kırıyorsun, 250 gram kuşa veriyorsun. Günde işte 2 kere veriyorsun veya 3 kere veriyorsun. Bu kuşun bir kere karaciğerini öldürüyorsun. Yavaş yavaş bu kuşun böbreklerini öldürüyorsun. Şimdi senin böbreğin bu kadar, akciğerin bu kadar. Bu kuşun böbreği şu kadar. Şu kadar. Akciğeri de şu kadar yani. Ne yapıyorsun? Sen kuşun artık ömründen çalıyorsun. Zavallım konuşamadığı için veriyorsun, kuş kendine heyecanlanıyor. Halbuki o kadar doz üstte veriyorsun ki kuşun kafası güzel oluyor. Yani kuş çok tehlikeli bir pozisyonuna gidiyor yani. Vücudunu durdurmak için yem yemek istiyor, işte taş yemek istiyor vesaire. Bu durumlarda mutlaka taş verin. Taş verdiğiniz zaman %50 düşer. Yani ama kesinlikle kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. Bunun sebepleri neler, onları anlatayım size. Birinci olarak sevgili dostlar, insan için kullanılan mantar ilacını sen güvercinine veya kedine, köpeğine sürekli verdiğin zaman bağışıklık kazanacaktır. Sen 250 miligram verirken 500'e çıkartacaksın. Bu evrede sürekli kümese gir çık, yanındasın, öpüyorsun, kokluyorsun, ağzından yemek yiyorsun. Kedi köpekçiler için söylüyorum. Sen köpekteki veya kedideki veya kuştaki mantarı elinle işte ağzına sürüyorsun, diline bakıyorsun, boğazındaki balgamı temizleyeceğim, bir şekilde o mantarı kendine geçiriyorsun. Kandida mantarını. O mantar sana geçiyor. Şimdi diyeceksin ki buradaki alaka ne? Sen insan formundaki ilacı kuşlara sürekli kullandıkça onlar da bağışıklık kazandığı zaman bu sefer mantar sana geçecek. Bir şekilde o elini bir kere yıkamayı veya böyle dezenfekte ettiğini unuttuğun an bir kere çekirdek de yesen, et de yesen, ağzına bir şey de atsan tırnaktan oradan buradan senin vücuduna bunlar girecektir sevgili dostlar. Sonra ileriki aşamalarda sen de vücudun için doktora gideceksin. Doktor işte bakacak, evet mantar var diyecek. Sana ne yazacak? Flaj yazacak, nidazol yazacak. Verecek, gideceksin tedaviye. Hocam işte ondan sonra bir bakacaksın tekrar ol. Bir daha gideceksin, doz arttırımı vesaire falan. Yani demek istediğim aslında kısa kısa anlatayım. Siz insan ilaçlarını kümeslerinizde sürekli kullanırsanız, ben kendim kullandım. Kullandım ve zararının ne olduğunu biliyorum. Ve bizim Seferli Güvercin kanalımızdaki birkaç tane kardeşle de paylaştım aynı konuyu. Ve kendileri de bana söyledi yani abi gerçekten mantar tedavisi gördüm. Bu mantar için öyle. Ekoli için de öyle. İshal için de öyle. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Ustanın bir tanesi diyor ki git diyor kefir ver. Kardeşim verme. Senin içtiğin hiçbir şeyi kuşuna verme.
Maydanoz vesaire şeyden veriyorsun ama sen şimdi sürekli kefir veriyorsun ya, o kefir ne kefiri insan için? İnsanın kaç tane bağırsağı var? İşte atıyorum ki 12 bağırsak var, kalın var, ince var. Bir sürü bağırsağa tutunabilecek dozajda bir kefir yapıyor insan için. Bunu laboratuvarlarda işte gıda mühendisleri, doktorlar vesaire vesaire böyle bir çalışmayla. Sen alıyorsun, dozaj şu. İşte yarım kapak attım. Değil sevgili dostum, sen insan için olanı kuşuna veriyorsun. Ne oluyor o zaman? İnsan probiyotikleri kuşun bağırsağında çoğalmaya başlıyor. Öbür bağırsaklar, kuşlar biliyorsun hızlı hasta oluyor. Ne oluyor? Kümesin bağışıklığı bir düşüyor. Sen aynı ilaçları kullanmaya bir devam ediyorsun. Belli bir süre sonra kümeste komple bir salgın oluşuyor. Sen hala yok nidazol mu vereyim, yok largopen mi vereyim, augmentin mi vereyim diye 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 sen zaten verdikçe kedi köpek kuş fark etmiyor. Bağırsaklarındaki sen yararlı bakterileri zaten öldürüyorsun. Yani kaldırıyorsun ortalıktan. Silme, bağışıklık sistemini çökmüş kuşa tekrar tekrar 500 miligram, 200 miligram. İşte kuşun biraz ateşi varmış, oradan tetra 500'lük ver. İnsan ilacı tetra. Yarın öbürsü gün seni bir kene ısırdığında hastaneye gittiğin zaman ilk tetrayı vuracaklar sana. Bunu hiç unutma sevgili dostum. Özellikle taşrada olan, köylerde, kasabalarda bizleri dinleyen abilere, kardeşlere ben tecrübemi aktarıyorum. Tabii ki sizin mahallenizde bu işleri bilen abiler vardır, büyük ustalar vardır. Saygı duyuyorum. O ustalara da şunu söylüyorum yalnız. Büyük amcalara, çok severler araştırmayı. Rica ediyorum. Siz yaptınız ya, alttaki arkadaşlara bu işin tanıtımını yapmayın. Bu işin işte git bebe vitaminini işte eczaneden al demeyin arkadaşlar. Çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Benden size kardeşiniz olarak hani bu kanalda her şeyin doğrusunu anlatacağımız için size de bunu anlatıyorum. Siz uygularsınız ya da uygulamazsınız. O tamamıyla sizle vicdanınız, kendi hayatınız. Ama sonuçları gerçekten çok ağır olur. Yani kuştan size akciğerlerle ilgili bir şeyleri var. Ben aşı vuruyorum kuşlara. Pnömoni. Bunlardaki pnömoni çok bulaşıcı. Korza ile birlikte oluyor. Bunlar zaten genelde güvercinler 4-5 hastalık falan böyle birleştiği zaman kuş artık denge kaybı oluyor. İşte salmonella en üst beyne vuran kısım. Bu işi bağırsaklardaki işte yararlı bakterileri öldürdükten sonra artık kuşun mekanizması bitiyor. Sen C vitamini versen ne olur ki?
Yani yediği şeyi de bağırsaklardaki biliyorsunuz hani yararlı bakteri yok. Yani adam işte diyor ya, yiyor mesela kursağında yem kalıyor. İşte kuşun karnı şişiyor. Kemiğin ortası böyle sağa sola şişmeye başladığı zaman bilin ki bağırsaklar iflas. Kuş artık böyle kemik çatlayacak gibi olur. Orta hattaki kemik etrafına böyle etler taşmaya başlar. İşte bu bağırsaktan kuşunuz gitti gidecek gibi bir şeye denk gelir. Bu da hani ben gördüğüm kadar sizlere aktarıyorum. Yani biz de hani öyle tespit ettiğimiz için söylüyoruz. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz sizlerin hayatlarınıza umarım bir nebze de olsa bir katkı olur. Mutlak suretle börekçi eldiveni derler. Kuşlarınızı ellerken mutlaka börekçi eldiveni, poşet böyle onlardan olsun. Bir tane maskeniz olsun. Kesinlikle ben hep aynı şekilde yapıyorum. Mutlaksa durumunuz iyiyse ne yapıyorsunuz? Eski ayakkabınız varsa kümesinize bir tane eski ayakkabınızı getiriyorsunuz. Evden geldiğiniz ayakkabıyı kümesinizde değiştirin. Hem eşinize, annenize o boklarla uğraştırmasınız, evinize affedersiniz. Evinize de kuş boku girmemiş olur. Bereketiniz de artacağına inanıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim de motivasyonumuz için bu şekilde videoların size hızlı şekilde gelmesi için like yapmayı, beğeni yapmayı, hayvansever dostlarınıza kanalımızı da paylaşırsanız çok teşekkür ederim şimdiden. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet.